Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 18 Kasım haftası Oğlak Burçları ve yükselen Oğlakları neler bekliyor? Yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Hafta güzel başlıyor. Özellikle Oğlak Burçları için Venüs Oğlak Burcu'nda birinci evinizde daha görünür olacağınız, ön planda olacağınız, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir haftaya başlıyoruz. Tabii Merkür-Jüpiter karşıtlığı var 6. ve 12. evlerde. Özellikle iş yaşamınızla ilgili, günlük rutinlerinizle ilgili, yine işte arka planda konuşulanlar, görüşülenler, düşünceleriniz, zihninizdeki duygu ve düşünceler abartılı bir hal alabilir. Buraya dikkat etmek lazım. Aşırılıklardan kaçmakta, aşırılıklardan, abartılardan uzak durmakta fayda var. Bu olumlu da çalışabiliyor, olumsuz da çalışabiliyor. İşte iş yoğunluğu verebilir, duygu ve düşüncelerde yoğunluk verebilir, bir seçim yapma durumu olabilir. 6 ve 12 olduğu için Jüpiter 6. evde psikolojik rahatsızlıklara da davetiye çıkartabilir. Duygularımızı, düşüncelerimizi biraz daha kontrol altında tutmaya çalışalım. Yine 12. ev Merkür, yakın çevreden gelebilecek dedikodular, arkadan konuşmalar söz konusu olabilir. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Ve haftanın önemli gezegen geçişi var arkadaşlar. Özellikle Plüto Kova burcundan Oğlak burcuna geçiyor ve bu süreci 20 yıla yakın sürüyor. Artık bir daha Oğlak burcuna dönmeyecek. Yeni bir çağ başlatıyor aslında. Nerede? İkinci evde. İkinci ev neresi? Yetenekleriniz, kazançlarınız, para konularınız, finans konularınız, çalışarak elde ettiğiniz kazançlar. Yani burası yeteneklerinizin evi aynı zamanda. Çünkü ne yapıyor? İnsanlar yeteneklerinden para kazanıyor. Dolayısıyla ikinci evde bir takım yeteneklerinizi ortaya çıkartıyor. Yeni yeteneklerinizi görmeye başlayabilirsiniz, fark edebilirsiniz. Kazanç alanlarınızı değiştirebilirsiniz. Çünkü Plüto geçtiği evde, geçtiği burçta, geçmişten gelen ama artık işe yaramayan, artık size hitap etmeyen, miadını doldurmuş her türlü kaynağı bitirmek ve sonlandırmaktır görevi ve yeni sistemler kurmaktır. Yani yapay zeka, dijital dünya, teknoloji bu alanlarda gelişmeniz gerektiğini, gelişeceğinizi anlatıyor. İlginç, devrimsel bir döneme de adım attığınızı gösteriyor. Yani bu süreçte hayatınızda, kazançlarınızla ilgili bir takım değişimler, dönüşümler söz konusu olacaktır anlamına geliyor. Ve ikinci ev işte bu çalışma hayatınızı değiştirebilir, yeteneklerinizi fark etmeye başlayabilirsiniz. Yeteneklerinizin işinizin içerisine Dijital dünyayı, yapay zekayı, teknolojiyi dahil edebilirsiniz. Bu alanlarda eğitimler alabilirsiniz anlamına geliyor. Ve 19 Kasım'da Merkür Şiron arasında güzel olumlu bir açı var. Yine Merkür 12. evde, Şiron ise 4. evde. Aileden gelen, anneden gelen, babadan gelen, geçmişten kalmış travmalarımız, yaralarımız, bunların iyileştirmek olabilir. İletişim becerilerimizi geliştirmek olabilir. İletişimle ilgili kaynaklarımızı geliştirmek, kullanmak, öğrenmek, keşfetmek adına da uygun bir zaman olduğunu gösterir. Güneş 11. evde, Neptün 3. evde. Yine aynı gün Güneş ve Neptün arasında olumlu bir açı var. Özellikle Neptün'den de olumlu bir açı alıyor sevgili Oğlaklar. Bu açıyı doğru değerlendirdiğinizde içe dönmek, ilham kaynaklarınızın artması, sanatsal yetenekleriniz varsa bunları geliştirmek, o potansiyeli arttırmak olabilir. Ticari faaliyetlerle ilgili, sosyal medya ile ilgili arkadaşlar, gruplar, takım çalışmalarıyla ilgili bir takım gelişmeler ön plana çıkabilir. Buraları da değerlendirirseniz sizin için katkı olur, fayda olur sevgili Oğlaklar. Önümüzdeki hafta Merkür Yay burcunda retrosuna başlayacak. Bu retroya başlamadan önce 12. ev konularında tamamlanmasını istediğiniz veya hani orası çünkü 12. ev işte bir psikolojik rahatsızlıkla ilgili bir konu olabilir. Bir sorun olabilir. Burayı iyileştirmek isteyebilirsiniz. Burayı değerlendirin, kullanın. Bir yolculuk, seyahat olabilir. Burayı değerlendirin. Çünkü 26 Kasım itibariyle Merkür Retrosu'nda ama ondan 3 gün önce de zaten gölge yanları aktif olacak. Yani ayın 20'sine kadar vaktimiz var. Ayın 20'sine kadar yapılacaklarınızı toparlayın derim sizlere. Hani doğru kullanmakta da fayda var arkadaşlar. Olumlu bir zaman dilimi mi? Evet, olumlu olacağını düşünüyorum. Direnç göstermediğiniz her nokta, esnek davrandığınız her noktada olumlu sonuçlar, olumlu gelişmeler alırsınız. Çünkü Plüto'da zaten Kova burcuna geçer geçmez Mars ile karşıtlığı var. Para kaynaklarınıza, para kazançlarınıza, miras, nafaka, tazminat gibi konularla ilgili olumlu olumsuz 4 ay, 5 ay bu sürecin içerisinde olacağınızı gösteriyor sevgili oğlaklar. Bu miras, nafaka, tazminatla ilgili Mars 8. evde olduğu için ve orada bir retro yapacak 7 Aralık itibariyle ortalama 4 ay sürecek. Mars'ın buradaki eylemleri işte eşin parası, birlikte kazanılan, çalışılan paralar, işte ortaklarla elde edilen gelirler, buralar bir hayli yoğun ve değişim, dönüşüm şeklinde ortaya çıkacak. O yüzden buralara dikkat edelim, doğru kullanalım, doğru değerlendirelim. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.